Arkadaşlar bu bölümü sizlere ne yapacaktık? Sizlere şey gösterecektim arkadaşlar. Ne deniliyor ona ya? Ay, şunu çıkartayım. Sizlere şey gösterecektim. Parkur haritası, hemen girelim. Dur bir dakika. Merhaba abi. Benim parkur mapıdır. Yapımcı Spider Kafa 1'miş. Bunları spawn point falan yokmuş. Bunları geçelim, hemen başlayalım arkadaşlar parkur haritamıza. Şimdi sıçtık. Videoda kasıyor, acayip kasıyor ya. Bu kadar kasması doğal mı arkadaşlar? Oha. Bir ayar yapacağım. Evet, şimdi birazcık daha iyi gibi. Neyse. Allahu Akbar. Bir geçemedik daha, buraya geçemedik. Rezillik ya. Çarpıyor şurada. Ayağım çarpıyor. Heh. Ulan. Çok kasıyor. Onu satayım. Düşürdüm. Oha, ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Düşersem var ya burada. Az kaldı gitmeye. Zaten bir bölümlük. Yuh! Yemin ederim yuh. Orada mı düşüyorum ben? Orada mı düşüyorum? Orada mı düşüyorum ben? Mal mıyım oğlum ben? Lan o kadar zor yerleri açtık. Oğlum orada düşüyorsam ben artık yani. Herhalde. Aa, Emir Game yazmış. G Game yazmış. G yazmışlar. Neyse, sağ ol gene de. Oha! Ağzına sıçayım senin. Aa, biz niye game mode'dayız lan? Ben de ne terslik gitmiş olabilir diyorum lan. Game mode'dayız anasını. Game mode 1'de doğduk. Ben de Game mode 0'dayız zannediyorum. Neyse. Ay. Ne oluyor ama? Var ya. Uyuz oldum o parkura ya. Spawn point yok güzel. Aslında kolay. Da bilgisayar kasıyor abicim, bak şimdi. Bu şu an çok kasıyor yani. Bandicam yüzünden. Yeni şey alacağım ya. Kasmayan böyle. Yeni program düşüneceğim yani. Bandicam çekiyor videoları sesli mesli ama kastırıyor çok. Şu an ben kaç FPS'te? 12 FPS'lerde oynuyorum arkadaşlar, düşünün. Bandicam olmasa var ya şu an 60 FPS alırdım ben. Bu ne böyle ya?
Çok kastırıyor abiciğim. Bak. Heh. Öyle niye yapmış lan mal. Oh be, bitirdik arkadaşlar. Parkur 3 dakikalık oldu. Ne biçim parkur lan bu? Neyse işte parkur bitti diyor işte. Gördüğünüz gibi atla ve oyunu bitir diyor. Aslında güzel yazmış şu Emir Game'i de. M'nin biraz şey olmuş şu tarafı. Bilmiyorum. Aslında güzel olmuş da. Güzel yapmış. R mi o? Gözükmüyor. Işık koysaydı oradaki Emir. Tamam. Atlıyoruz. 4 dakika olsun atlayacağız. 3, 2, 1. Allahu Akbar. Oha. Ya Sabri'yi görüyor musun ya? Neyse. Arkadaşlar güzel olmuş. Burada şey var mı bakayım bir dakika. Evet, orada şey varmış. Arkadaşlar bitirdik yani. Burayı da niye yapmış bilmiyorum. Bitirdik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.